Sunumunu Berfu Yenenler'in üstlendiği, jüri koltuğunda Pınar Altuğ, Demet Şener gibi isimlerin yer aldığı Miss Turkey 2022 tamamlandı. Miss Turkey 2022 birincisi Nursena Say tacını, Miss Turkey 2021 birincisi Dilara Korkmaz'dan aldı. Peki Miss Turkey 2022 birincisi Nursena Say kimdir? Nursena Say kaç yaşında ve nereli? Eğitim durumu nedir? İşte merak edilenler. Merakla beklenen Miss Turkey 2022'nin birincisi Nursena Say oldu. Bununla beraber Nursena Say hakkında araştırmalar hız kazandı. Peki Miss Turkey 2022 birincisi Nursena Say kimdir? Nursena Say kaç yaşında ve nereli? Eğitim durumu nedir? İşte merak edilenler. Nursena Say kimdir? 1998 doğumlu Nursena Say 24 yaşındadır. 1.80 boyundadır. Eğitimini Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Bölümünde aldı. Yarışmada 19. numaraydı. Instagram'da Nursena Say kullanıcı adıyla paylaşım yapıyor. 16.000 takipçisi bulunuyor.